Vedat abi çok yavaş çekiyor. Öleceğiz ya. Dün 18 saat çalıştık abi. Performansım da düşüyor abi bir yerden sonra.
Yalnız ne oynamışsın be. Dün kurguya gittim. Çocuğa dedim ki al başa bir daha izleyeceğim. Al başa bir daha izleyeceğim. Bak Allah seni inandırsın.
Hangi sahneye diyorsun abi? Şu Açelya ile olan sahne. Masayı yıkıyorum falan.
O da çok güzel ama asıl şey hani babana diyorsun ya şimdiye kadar neredeydin filan. Orası Oscar'lık.
Abi ben role girdim mi kaptırıyorum kendimi. Ondan belki de.
Sana bir şey diyeyim mi? Kesinlikle ondan.
Rolden hiç çıkmıyorum abi.
Çıkma. En güzelini yapıyorsun. Orada kal. Çok güzel.
Selam. Vedat abi burada mı?
Evet.
Selamlar.
Hah, Shakespeare de geldi. Gel bakalım Demir Efendi. Hoş geldin.
Ah, merhaba Emrecan.
Sağ ol da şey yapamadım. İsim neydi senin?
<laughs> Aşk olsun ya Demir ben. Duygular Denizi'nde çalışmıştık beraber.
Ha.
Yani dört yazar beraber yazdığımız için belki ondan ismimi şey yap.
Ben kaçtım abi. Allah aşkına konuş şununla.
Oturuyorduk oğlum ne güzel.
Spora yetişeceğim abi. Konuş yönetmenle lütfen.
Tamam oğlum konuşuruz. Sen onun kafana takma. Bana bırak, keyfine bak. Oscar'lık performanslara devam. Hadi görüşürüz bakalım.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Vay arkadaş ya. Kaç gece oturduk oysa ki Urla'da.
Demirciğim, sebebi ziyaret nedir?
Anlaştık abi. Anlaşmayı yaptık. Sana haber vereyim dedim. Hatta ben yazmaya bile başladım abi.
Ne anlaşması oğlum?
İnci Taneleri abi.
Ha, sen taktın o hikayeye kafayı.
Abi roman anlaşması yapıldı. Sen ne diyorsun? Yani dizi yapılacağını duyunca yayın ev havalar uçtu. Görmen lazım. Ben şimdi ilk taslağı bitirip abi sana göndereceğim. Ama abi sen de oku olur mu lütfen?
Hapishaneden çıkışla başlıyordu değil mi hikaye? Böyle mahkumlar yemekleri beğenmiyorlar falan. İsyan çıkıyor, gardiyanlarla birbirlerine giriyorlar. Bizimki de o esnada isyana mı katılsam, tahliye mi olsam falan. Nasıl çatışma? Süper bence.
Ya abi yani o konu biraz...
Ya ne biraz? Adam 50 yaşında. Ne ki o? Yani hapishaneden çıkar, otobüse biner, otele gider.
Ya abi Vedat abi bak edebiyatçıları biliyorsun. Yani yazdıklarıyla ilgili biraz hassas oluyorlar.
Canım kardeşim, bak edebiyat başka bir şey, senaryo bambaşka bir şey.
Anlıyorum da abi.
Dur bir saniye. Alo. Ne haber İlkay'cığım? Dün biraz iş uzamış sette galiba. Yok, şikayet değil de küçük bir serzeniş diyelim biz ona. Hı hı. İlkay'cığım, güzel de şöyle bir şey var. O çalıştığınız villanın mekan kirasını biliyorsun değil mi? Heh, onu hiç unutmayalım, ona göre çalışalım. Hızlı hızlı. Tamam mı? Hadi öptüm. Haydi hoşça kal. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ne diyorduk?
Bir şey demiyorduk abi. Bir şey demiyorduk ama ben şimdi bir şey diyorum abi. Eğer sen yani bu projeye inanmıyorsan abi, ben başka bir firmayla görüşeyim.
Hı. Öyle mi? Keşke bunu Solgun Kalpler zamanında da söyleseydin ya.
Ya Vedat abi, yani bak bozuluyorum, ayıp oluyor ama ha.
Ya tamam tamam, şaka yapıyoruz oğlum. Yaz bir ilk bölümü de bakalım.
Tamam. Peki şey abi, avans alabilecek miyim?
Tabii ki. Zaten en sevdiğin şey. Mutlaka alırsın. Uğra muhasebeye.
Eyvallah. Abi sağ olasın.
Demir, bir şey söyleyeceğim. Bizim hikayede iki erkek bir kadına aşık oldu. Yanlış hatırlamıyorum değil mi ben?
Ya Vedat abi, bak sen bunları hiç kafanı takma.
Hı.
Ya bu hikayede aşkın her çeşidi var diyorum sana.
Allah Allah. Bu aşkın kaç çeşidi var ki oğlum zaten?
<laughs> Ya Vedat abi ya. <laughs> Abi bir de şeyi soracağım da sana. Bu hani Pelesenk'le ilgili başka platformlarla görüşecektin. O konu ne oldu abi?
Demircim çok işim var. Hadi bak senaryo okuyorum.
Tamam. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Saygılar abi.
Hadi hoşça kal canım benim, sağ ol.
Saygılar. Sağ olasın. Saygılar abi.
Hadi eyvallah.